Ne yaptınız? Yemek hazır mı?
Hazır komutanım.
Güzel. Ee, Ali'ye tarhana çorbası yapacaktınız. O ne oldu?
Yapıldı komutanım.
Tamam, peki. Bahçede mi yiyoruz?
Evet komutanım.
E tamam çıkalım o zaman. Belki Ali de gelir.
Çorba.
Hmm, Yamaç.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ya siz değil, siz değil. Yamaç lütfen, Yamaç. Yamaç Bey'le konuşacaktım ben. Yamaç, Yamaç, Yamaç.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Yamaç, Yamaç. Yamaç, Yamaç. Beni duyuyor musun? Gelip alman lazım beni, beni alman lazım Yamaç. Beni duyuyor musun? Evdeyim ben, evdeyim, evdeyim.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Lisnimi Cemil Humfı, Lisime, Lisime, Zaba söz, Cemil'di kesep humozöz. Önbeşi bir evizöz, Lisni bi, Lisni bi, Cemil, Cemil fob mu? Şelip zıno zını, şelip zıno zını.
Aliço, beğenmedin mi çorbayı?
Beğendim, beğendim. Çok güzel, çok güzel. Hı.
Üç adet mesajınız var. Mesajı dinlemek için bire basınız.
Ya siz değil, siz değil. Yamaç lütfen, Yamaç. Yamaç Bey'le konuşacaktım ben. Yamaç, Yamaç, Yamaç.
Mesajı tekrar dinlemek için bire, sonraki mesajı dinlemek için ikiye, mesajı silmek için lütfen.
Yamaç, Yamaç. Yamaç, Yamaç. Beni duyuyor musun? Gelip alman lazım beni, beni alman lazım Yamaç. Beni duyuyor musun? Evdeyim ben, evdeyim, evdeyim. Yamaç, Yamaç. Yamaç, Yamaç. Beni duyuyor musun? Gelip alman lazım beni, beni alman lazım Yamaç. Beni duyuyor musun? Evdeyim ben, evdeyim, evdeyim.
Aliço. Aliço. Yaşıyorsun. Yaşıyorsun lütfen. Umut var. Bekle beni İstanbul.
Bekle beni İstanbul! Patlat ulan patlat!